Borsada niye kazanamıyoruz veya kazanan nasıl kazanıyor? Bir inceleyelim bakalım. Şimdi bu bizim algoritma sistemimiz, robotumuz. Kendisi otomatik alıyor, satıyor. Vadeli işlem piyasasında, kripto paralarda, özellikle bizim kendi borsamızda çok güzel çalışır. Al, dolarda, altında da yine aynı şekilde çalışıyor. Bakın. Şimdi ne inceliyoruz? Pegasus. Şöyle göstereyim. Şuradan tutar tutamam. Pegasus. Pegasus'ta al vermiş, sat vermiş, al vermiş. Bak al kaçta veriyor? 221. Sat kaçta veriyor? 232. Düşük bir kar. Yine burada sat diyor, al diyor. Bakın arada kar yok. Hatta bir miktar zarar. Ama ondan sonra şurada al noktamız 227'nin. Bakın şuraya bakarsanız 227 al noktamızdan 252'ye kadar yükseliyor ve sat geliyor. Sat. Hangi gün al diyor? 8 Mayıs saat 12'de al diyor. 14 Mayıs saat 10'da sat diyor. Ardından sattan sonra güzel bir düşüş. Asıl şimdi bakın sat dediği zaman vadeli işlem piyasalarında düşerken de kar edersiniz. Yani 252'den 236'ya kadar kar ettiniz. Ne kadar kar ettiniz? 236, 256 desek arada 20 puan fark var. Nasıl şuradan şuraya 20 puan kar ediyorsanız aynı şekilde buradan buraya da 20 puan. Ardından 237'den bakın tam tepeye 265'e kadar yine kar ettiniz. Al dediğinde sizi satık al pozisyonu açıyor size. Ve yine bu en yukarıdan al pozisyonunuzu kapattı. Sonra yine size sat pozisyonu, yani düşer short pozisyonu açıyor. Ondan sonra aşağı al noktasına geldiğinde bu al noktasında shortunuzu kapatır, size bu sefer yükseliş pozisyonu açar. Bakın şimdi şu direncimize 1'deymiş, 2'deymiş, 3'teymiş, 4'teymiş, direnci asla kıramamış. Şimdi tam al noktasında direnç de kırılmış. Önümüzdeki hafta savaş, İran-İsrail savaşı hakkında veya kötü bir haber gelmediği sürece Pegasus'un sonraki hedefi bu aldan sonra 266 nere? Şu kanal, şu kanalın içinde bakın. Kanalın içinde zaten giden bir Pegasus var. Kanalın üst noktasına kadar 265'e kadar yükselme ihtimali var. Şimdi Pegasus'tan endekse geçelim. Pegasus'tan X30Y vade endeks BIST 30.
<clears throat> Şimdi şuraya gelelim. Şuradan örneğin 2 Haziran saat 1 aşağıda yazıyor bakın burada tarihimiz. Al dedi. Kaçtan al dedi? 10.165'ten aldırdı. 10.944'ten sattırdı. Ardından yine bakın kar devam ediyor. Aşağıda al noktasına kadar biraz düştükten sonra şurada aldırdı. Al ve sat, bakın şurada pek bir kar yok. Sat verdikten sonra yine buralarda al sattan sonra yine fark yok. Ama şu an bakın ala geçmiş. Yani pazartesiden itibaren yükselme ihtimalimiz çok yüksek. Nereye kadar? 10.750'ne biraz üstü olan 10.800. Yani bakın burada ne var? Kanal. Kanala değmiş, hop aşağı değmiş kanalın. Hop üstüne değmiş, hop aşağı. Aşağı şu kırmızı aynı zamanda da direnç. Otomatik robotun çizdiği direnç. 120 dakika yerine 60 dakika baksak evet. Çok daha güzel al noktası veya 240 dakikada daha mı güzel çalışır? Bakın her periyotta al sat noktalarınızı veriyor. 30 dakikaya baksak bakın 30 dakikada çok güzel, daha daha güzel çalışmış. Şu sat, şu aşağı kadar al sat, ardından aşağı. Aşağı dipten al, yukarıdan sat, al sat. 30 dakikada gayet güzel çalışıyor. Küçük farklarımızı da biliyor. Biraz daha yataylaştırırsak şöyle düşünürsek bakın. Bu robotunuz olmazsa şurada alan bir kişi nerede satacak? Nerede alacak? Nereden bilecek? Bu tür şeyleri. Bunlar önemli.